Ben bu arada anne babaya bir dönmek istiyorum. Vildan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Geçen sefer sizi tanıyamamıştık. Sizi tanımak isteriz efendim.
Evet.
Hoş geldiniz.
Vildan Göktaş, ben Berk Göktaş'ın annesiyim. Uzun yıllar otomotiv sektöründe yönetici olarak çalıştım.
Hı hı.
Yaklaşık 2 yıl önce emekli oldum. Şimdi emekliliğin tadını çıkarıyorum açıkçası.
Hayırlı olsun. Berk'in çocukluğu nasıldı?
Berk çok bilgili.
4 yaşında okuma yazmayı nasıl öğrendi Berk?
Biz çok uğraştık öğrenmemesi için.
Peki bu size normal mi geldi yani? Hani çünkü 4 yaşında çocuklar pek okuma yazmayı öğrenmez genelde.
Gelmedi, gelmedi ama şöyle söyleyeyim, yani 4 yaşından önce çok dikkatli bakan, odağı çok iyi bir çocuktu aslında. O anlamda farklı bir çocuk olduğunu farkındaydık. Anaokulundaki öğretmenleri de bizde bir takım bildirimlerde bulunmuşlardı. Ama biz aslında fazla bir şey yapma gereği duymadık.
Peki böyle çocukları genelde bir teste sokarlar.
Evet, girdi. O teste de girdi.
Girdi mi Berk?
Evet, girdi. Ama biz hayatımızda o konuyla ilgili yani bir değişiklik yapmak istemedik.
Değişikliğe gerek yok. Berk zaten kendi değişikliğini yapıyor.
Evet, evet, evet yapıyordu.
<laughs> Yani test sonucunda ne çıktı?
Biz sadece,
Zeka testine soktunuz herhalde belki.
evet, yani zeka testi değil, bir belediyemizin düzenlemiş olduğu bir testti o. Genel olarak, tarafsız olarak yapılan.
Berk gıybetinde konuşuyor gibi oluruz ama kusura bakmayın.
Anaokulu öğretmenimizin teşvikiyle oldu bu. Aslında çok istemiyorduk böyle bir şeyi.
Hı hı.
Daha sonra orada tabii farklı cevaplar, sorulara farklı cevaplar verdiği için genel bir sınava girdi.
Vildan Hanım şunu söyleyeceğim. Artık rahat konuşabilirsiniz. Bütün Türkiye Berk'i tanıdı artık. <laughs> Saklayacak bir şey kalmadı. O yüzden bence rahat konuşun.
Anladım. Genel bir sınava girdi. Özel çocukların olduğu bir sınıf vardı. Fakat biz ayrışmasını çok...
Yani parlak zekalı çocukların girdiği bir sınıfta orası.
Evet, evet, evet. Biz ama çok ayrışmasını istemedik.
Hı hı.
Normaller içerisinde ben farklıyım duygularını içinde bulundurmasını istemedik açıkçası.
Evet. Bilinçli anne baba oralarda çok önemli değil mi?
Evet.
Peki Harun Bey, siz neler diyeceksiniz?
Kenan Bey. Geçen haftadan bu yana Berk'in de bahsettiği gibi hem arkadaş, dost, akraba çok güzel geri bildirimler aldık. Yani her anne babanın tabii ki evladıyla gurur duyar. Fakat işte böyle çok güzel bir olayla gurur duymak bize nasip oldu. Bu yüzden çok memnunuz, çok mutluyuz.
Çok memnunum.
Berk'in dediği gibi çok mutlu bir hafta geçirdik. Geçen yarışmada Berk de söylemişti, siz sorduğunuzda tarifi yok. Yani şu anki yaşadığımı tarif edilmez, yaşanır gibi. Biz de öyle bir hafta yaşadık gerçekten aile olarak.
Hı hı.
Ben buradan dilerim ki her anne baba evladıyla bu tür ortamlarda yaşama fırsatı bulsun isterim.
Evet, çok haklı bir gurur yaşıyorsunuz. Şunu merak ediyorum şimdi Berk Evet, gerçekten çok zeki, parlak bir gencimiz. Şimdi çocukluğunda o bu kadar zeki, meraklı bir insanı, bir çocuğu doyurmak da gerçekten hiç kolay olmasa gerek. Nasıl vakit geçiriyordunuz?
Yani şöyle, çok küçükken tabii ilgili olduğu konularda çok detaylı öğrenmeye meraklıydı. Mesela şöyle bir basit bir örnek vereyim. Mesela otomotive ilgiliydi. Biz hepimiz otomotivci olduğumuz için. Ailede başka bir şey bilmiyor zaten. Hani herkesin hayatını otomotivle kazandığını zannediyor. O dönemde bütün araçların alt modellerine kadar hepsini bilirdi. Mesela şöyle bir anım var. Hani gelip hep yani bilgi sorusu sor. Hadi baba bir şey vakit geçsin diye.
Hı hı.
Bir gün balkonda oturuyoruz. Yani baktığımız yerden bir 100-150'ye yakın araç görünür. Yani ben de zaman geçsin diye hadi Berk'cim o zaman şuradan başla hepsini say. O başlardı işte bütün marka, alt modeller falan falan. Bir ara baktım uzaktan benim de bilmediğim bir model var. Hani dedim orada takılacak muhtemelen soracak.
Hı hı.
Ben de öyle başka şeyle de ilgileniyorum. Hızlı bir şekilde geçti. Bir dakika, bir dakika dedim. Bir daha söyler misin? Söyledi. Ben baktım tanımıyorum. O zaman el kameraları vardı. <laughs> İçeriden aldık. Zoom yaptık, büyüttük. Sen bunu nereden biliyorsun falan falan. İşte duymuş bir yerden ama meraklıydı o günden bugüne.
Gerçekten çok
Bu ilgi ve merakı zaman zaman değişti. Yani futbola merak duyduğu alan ve her merak duyduğu alanda da derinlemesine öğrenmeyi sevdiği için çok keyifliydi. Yani vaktimiz genelde hep böyle stratejik, mantık, bilgi sorusu vesaire. Bu yarışma programını küçüklüğünden beri hep beraber ailecek seyrederdik. Tabii o küçükken bütün hepsini bilemiyordu. Fakat zaman içinde tabii ki hem bilgi düzeyi arttı hem de çok hızlı okuduğu için bizi artık 15-16 yaşından sonra <laughs> geçmeye başladı. <laughs> Ama bizim Berk'in küçüklüğünde hani oyunlarımız bu aktiviteler dışında genelde bilgiye yönelik aktivitelerdi. Ama bu demek değil ki sadece böyle yoğunlaştık. Çok keyifli, güzel zamanlar geçiriyorduk ama o sevdiği için onun anlayacağı, bileceği tarzda sorularla bir motivasyon yakalamıştık.
Periyodik cetveli de mi öyle öğrendi Berk?
Ya şimdi geldi mesela evde bize periyodik cetveli anlattı.
isteğiydi.
Yani biz de onunla beraber hani anne baba olarak şey, örnek verirler ya, anne baba örnek olmalı diye.
Biliyormuş gibi davrandınız. Evet.
Biz de dinleyip anlamaya, <laughs> öğrenmeye çalıştık.
Dinliyor musun?
<laughs> Harika. Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Berk'e dönüyorum. Berk, peki üniversite sınavında çok ciddi bir derece yaptın.
Evet, 71.
Buna hazırlık çocukluktan beri biriktirdiklerin miydi yoksa sistemli bir şekilde son 200 senesinde mi çalıştın?
oldum.
Nasıl yaptın o işi?
İkisi de diyebilirim aslında.
Öğrencilik farkın neydi diğer öğrencilere göre?
Öğrencilik farkım şuydu. Ben her zaman dersi derste dinleyip onu orada işleyip daha fazla çalışma bırakmayan bir insandım. Diğer yani normal standart bir öğrenciye göre biraz da hızlı öğrendiğimi arkadaşlarım bana söylüyorlardı. Dolayısıyla zaten o zamana kadarki bilgi birikimim vardı.
Hı.
Onun üzerine sadece pratik yapmak kaldı.
Son bir sene aslında çok düzenli bir şekilde çalıştım. Fakat önceki senelerdeki bilgilerimi de hatırlıyordum derslere düzenli katılım sağladığım için. O yüzden hani sıfır bir yerden başlamak yerine temelim olduğu için biraz daha rahat geçti benim için son sene. Tabii ki ama sistemli ve planlı bir çalışma yaptım bunun için. Son sene
Çok mu test çözdün?
çok test çözdüm fakat böyle hani manyaklık derecesinde başka hiçbir şey yapmayacak, başka bir şeye zaman ayırmayacak şekilde değil. Gayet onun dışında da sosyal aktiviteler yapıyordum. Ben çok spor yapmayı çok seven bir insanım. Futbol oynamayı, basketbol oynamayı vesaire çok severim. O aktiviteleri devam ettirerek, arkadaşlarımla da aktiviteleri devam ettirerek yoğun bir çalışma temposuna girdim son sene. Başarılı da oldum, işe yaradı.
Evet, karşılığında aldın.
Evet.
Ciddi bir derece yaptın. Yürekten tebrik ediyorum tekrar Berk.
Çok teşekkür ederim.
Berk, peki birazdan 5 milyonluk soru açılacak.
Hı hı.
Nasıl bir soru bekliyorsun?
Yani daha önceki yarışmalardan bakıp analiz ettiğim kadarıyla biraz daha yarışmacıyı yoruma ve düşünmeye teşvik edecek, uzun süre düşündürebilecek ve arada bırakacak, muallakta kalacağım bir soru düşünüyorum. Muhtemelen yani diğer yarışmalara baktığımızda tarih ve coğrafyadan geliyor genelde sorular. Yine o konulardan geleceğini düşünüyorum. Bakalım.
Peki bu süre zarfında biraz bakındın mı, çalıştın mı?
Şöyle, tarih ve coğrafya alanından geleceğini düşündüğüm için o konularda bilgi tazelemesi yaptım diyelim. Ekstra bir çalışmam olmadı bu konuda.
Hı.
Zaten üniversitede yoğun olarak çalışıyoruz. Ona ekstra bir zaman ayırmadım ama bilgi tazelemesi yaptım. Eski bilgileri hatırlamaya yönelik.
Peki şu konularda zayıfım, biraz oraya bakmam gerekir diye düşündüğün konular oldu mu?
Düşündüğüm konular oldu. Biraz baktım ama dediğim gibi zaten ben hani bilmediğim konularda detaylı bilgi almayı, araştırma yapmayı seven bir insan olduğum için hoşuma gitti bu da. O konularda da araştırma yaptım. O konularda da kendime bilgi kattım. O şekilde oldu.
Peki buraya gelirken, buraya tırmanırken doğru cevapladığın soruları hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Evet. Yani sırasını sayamam ama çoğunu hatırlıyorum hangi sorular olduğunu.
Evet. Periyodik cetvelde hiç takılmadın.
Periyodik cetvelde hiç takılmadım.
2 saniye içerisinde cevap verdin. Sanırım 8.
Evet.
veya 9. soruydu galiba. 9.
Doğrudur.
soruydu.
Evet, 9. soruydu sanırım.
8 Abdülmecit sorusuydu.
8 Abdülmecit sorusuydu. 9 periyodik tabloydu. 10
10 bayrak mıydı?
10 ya da hayır, bence 9 bayraktı.
Bayrak sorusu.
9 bayraktı. 10 periyodik tabloydu. 11 İkinci Dünya Savaşı'na hangi ülke katılmamıştır sorusuydu. 12'de zaten aynen İspanya demiştim.
Bravo. İspanya dedin, doğru cevap verdin. 12
12. soruda zaten şeydi, ilk mecliste hangi milletvekilliği şeyle doğru eşleştirilmiştir o da.
ilk meclis, milletvekilleri, şehirler.
Aynen. Periyodik tablo şöyle. Periyodik tabloya ben çok ilgi duyuyordum. Çünkü yani garip duruyor açıkçası. Hani <laughs> bir sürü bir sürü element.
Garip durduğu için genelde öğrenciler çok ilgi duymaz ve onu ezberlemek çok zor gelir.
Evet.
Fakat sen hobi haline getirmişsin periyodik tabloyu.
Evet. Ben aslında tarihini falan merak ettim kimya anlatıldığı zaman. Hani çünkü şey değil, geleneksel bir tablo değil. Geleneksel bir tabloda baştan yukarıdan doldurmaya başlarsınız ve aynı satır sayısı, aynı sıra sayısıyla devam eder. Ama periyodik tablo böyle eğreti duruyor. İki tane aşağıda farklı sıra var. Yani o bir şablona oturtulmak istenmiş ama başarılamamış gibi bir görüntü var. <laughs> Ben de merak ettim hani bunun şablonu neden acaba bu şekilde? Hani daha düzgün bir tablo yapamazlar mıydı? Ne amaçla böyle bir tablo yaptılar? Yavaş yavaş incelemeye başladım. İşte elementlerin özelliklerine göre sıralandığını, hangi periyotta, hangi sırada hangi elementleri bulunduğunu vesaire ezberlemeye başladım. Hoşuma gidiyordu farklı elementlerin farklı özelliklerini görmek. Bundan dolayı da zorlanmamıştım soruyu cevaplarken.
Fiziğe zaten çok meraklıydın. Onun üzerine astronomi de öğrenmişsin. Matematiği zaten seviyorsun.
Evet. Evet.
Tarih bilgisini de gördük. Kimya da var. Periyodik tablo. Tebrik ediyorum Berk.
Çok teşekkür ederim.
Acaba şimdi ne olacak?
Evet, ben de çok meraklıyım.